Bu kurabiyeleri yapan maharetli ellerin sahibi de geldi.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Başta hazır sandık. Sonra bir baktık mis gibi tereyağı kokuyor.
Beğenmenize çok sevindim. Afiyet olsun tekrardan.
Çok beğenmişler.
Ellerinize sağlık. Hadi geç kalıyoruz. Neyse size kolay gelsin. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Ben de içeriye geçeyim.
Sağ olun, uğraşmışsınız.
Olur mu hiç öyle şey?
Ama siz yine de zahmet etmeyin. Hem zaten vaktiniz de olmaz.
Ben severek yapıyorum zaten.
Peki, kolay gelsin.
İyi günler.